Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin maçını oynuyoruz arkadaşlar. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman şimdiden başlıyoruz. Arkadaşlar ben şimdi Beşiktaş oldum. Aman ne oluyor ya? İkide bir düşüyorlar, kalkıyorlar. Neyse. Arkadaşlar şimdi bak, bakın bu oyunun amacı gol atmak karşı kaleye. Ben de gol atmaya çalışacağım. Ama nasıl atacağım? B tuşuna basarak. Ama ben bilgisayardan oynamadığım için B tuşuna basmayacağım. Haydi Beşiktaş al. Fenerbahçe şu an topta. Tamam, koşuyorum. Gol atar mıyım? Atarım. Ay. Hemen koşayım. Öf. Neden alamadım topu? Çünkü kötüyüm. Daha yeni başladım çünkü arkadaşlar. Video öncesi biraz antrenman yaptım çünkü videoda kötü olmamak için. Ama neyse. Devam edelim. Ha dur. Bendeydi top, ne güzel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek. Dur arkadaşlar, ben bir şey bakacağım. Bir dakikada. Fabri mi? Tamam. Fabri iyi çünkü. Fabri Beşiktaş'ın e, kalecisi olarak iyi biri. Ama şu an Fabri yok. Neyse. E, devam edelim futbolumuza. Bu arada bu oyunun adı FIFA on yedi. Daha eski ama. Bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Bir şey yok. Oldu da yani yokmuş gibi. Öf. Bir türlü alamadım şu adamdan ayak şeyleri ya, topu. Hayt gelmedi Allah'tan. Kaleye gol gelirse yandım ben. Kim yedi? He, Beşiktaş. Atiba. Atiba yemiş ya. Atiba iyiydi. Beşiktaş'ta Atiba. Ya bu nedir arkadaş ya? Çıksana. Hop. Ya bu nedir? Hiç aya hiç alamıyorum ya topu. Top bende olacak. Boyd. Tamam, koş koş. Ya yok böyle bir şey ya. He, bu sefer ne aldı? Hop. Bana gelsin top. Ya yine onlara geldi. Bu nedir?
Fener bir tane top alacağım. Fenerbahçe vermiyor topu ya. Dur. Önden alacağım. Koş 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 koş. Atiba mısın nesin sen? Koşun ya koşun. Alın şu topu. Adamdan heh. Adam paslayarak iyi oynadı ama. Kardeş neden bir şey olmuyor? Ver topu artık. Oy, yaralandım hocam yani. Beş, birisi yaralandı. Kim? Aha. Özvakıp. Onun yerine dur. Böyle. Olmuyor, tutmuyor. Heh, bak bu. Arslan. Tamam. Hazırım. Yedek oyuncunun oyuna girmeden önce sakatlandı. Tamam. Ne? Tosik de sakatlanmış. Bu nedir ya? Tosik midir nedir? He bak bu uyuyor. Tamam. Oh. Neyse devam. Sahneleri göstermeyelim yoksa video bayağı bir uzun olur. Sakatlı. Neyse koşalım. Anam. Koş koş koş. La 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 la. Ay. Ya bu nedir arkadaş? Durmadan topu alıyorlar ayağımdan. Hop. Attım topu. Onlar atacak. Of. Hop. Alırım. Ya bu nedir? Beşiktaş. Haydi oyna biraz. Aa, hop. Of. Güzel attı. Yoksa kaleye gol geliyordu. Neyse devam edelim. Kim atsam? Şunu. Hop. Tut bakayım. Hı. Koş koş. A- Atiba bu. Çünkü şey yedi ya. Sarı kart yiyen o. Hop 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 hocam faul. Orada adam takla attı ya. Faul olması lazım. Hop. Al. Hop. Pena attılar ya. Ef. Haydi. Bas bismillah. Koş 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 topu almaya. Alamıyorum ki yani topu da. Zor. Çok zorlanıyorum ya. Bu nedir ya? Bir gol attılar zaten. Hop. Çık. Heh. Hop attım. Ya bu nedir?
Yahu sinirleniyorum artık ya. Heh. Biraz da top bende ola. Pas. Ne alıyor Fener? Topu alamazsın da. Hop. Offside galiba. Yok, kaleci değilmiş. Attım. Muhteşem vurdum. Tutamadım. Süper. Neyse. Moral bozmadan gideceğiz. Vuracağım, kıracağım, patlamayacağım. Ama şu adamları patlayabilirim. Ah, daha birinci yer olmadı, bu nedir ya? Adamlarım yoruldu şimdiden. İşte bak, sinirleniyorum buna ben. Top bende. Gel gel. Heh. Ne oldu? Şimdi kayacağım, bak ne olacak? Ne geliyor ne? Kaleci dibimde zaten. Daha ne gelmeye çalışıyorum Fener. Hop alacağım. O top bende olması lazım. Bende. Ama bak Fenerbahçe doksan bir pas atıyormuş. Ben sıfır. Çünkü top bende değil. Heh, attım. Şuna ver. Hop. Tamam. Şuna ver. Ondan şuna. Tüh. Ya bu nedir? Devam. Ben atıyorum heh. İyi. At. Allah, kaleci tuttu. Fener, Fenerlerin kalecisi. Hmm. Çabuk. Teşekkür ederim. Hop. Ver. Şunu da ver. Ya oradan ona verme işte ya. Atiba mısın nesin? Yok, Atiba değil bu. Bu da Atiba değil. <clears throat> Bir şey olmadı hocam. Adam sadece takla attı bir tane, o kadar. Hop. Tüh. Geliyor. Gol geliyor. İkinci gol gelecek. Oh, direkt. Direkt. Direkt döndü. Anam. Ama ikinci gol gelecek, ben hissediyorum. Bu kadar da atarlarsa gelecek yani ikinci gol. yüzde yüz rahat gelir. Hadi. Oy, ne vuruyorsunuz ya? Ha, Atiba. Atiba koş. Bu nedir ya? Ne rezaletliktir arkadaş. Haydi Beşiktaş. İki, burada iki yıldız vardı arkadaşlar. Yani üç yıldız ama şu an. Her şey eski. Ya bana beni düşürüyorlar. He. Birinci yarı. Ya tamam. Maç bilgiler tamam. kırk beşinci dakika. İyi. Oy. Şimdi ondan başlıyor maç. Koş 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 koş.
Wait. Nasıl topu alamam ya? O kadar da yanına gitmiştim. Bu arada arkadaşlar ben maçta hiç ilgim yok. O yüzden söyleyebilirim. Yani kötü oynuyorsun diyebilirsiniz. Ama ben maçla ilgim yok. O yüzden ee, kötü oynayabilirim. Ve ilk başlarda. Tamam. Attım. Ya bu nedir? Tüh. Ver. Fabri attı. Benim. O top benim. Ya benim adama atıyor, diğer adama geliyor. Bu nedir ya? Hop. Atiba güzel oynuyordu da bir ara. Talisca var mıydı bıçağda? Var. Oho. At kardeş at. Ama alamaz buradan. Daha da alamaz yani. Yok ya, yine Fener'e gitti. Hop. Vurdu, gol olmadı. Yine Fener vurdu ama gol olmaz. Allahu Ekber. Attım. Geldi bana. Allah. Koş koş koş. Yaz dostum. Aynen. Haydi boya, haydi boya şimdi. Tam zaman. Kardeş vurdu yani. Hocam. Heh, sarı kart. İyi. Baksana adamınki kötü, kötü olmuş ya. Kıyafeti pislenmiş adamın. Haydi boya, haydi boya, haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Oy. Atiba. Nereden anlıyorum derseniz arkadaşlar. Sarı kart diyen oydu ve sarı şeyi göstergesi. O yüzden anlıyorum Atiba olduğunu. Hop, tüh. Köşeye gitti. Kötü oldu işte bu. Dostum. Kötü oldu. Değişiklikler. Neyse hadi. At, at, at. Gol olma, gol olma. Yes, Fabrico. Fabri attı. Bana mı geliyor? Yok arkadaş. Bana hiç top gelmez. Bir dahakine arkadaşlar şey yapacağım. Yabancı yapacağım. Yine mi gol? Yok. Diğer kişinin Bayern Münih ve işte bilmem başka bir takım yap yapacağım. Haberiniz olsun. Hop. Ya. Hadi alacağım. Hop. Fabri. At Fabri. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya yine. Bıhtım illallah. Hay hay. İlla bıhtırıyorlar ya. Haydi at.
Beşiktaş yedi, onlar iki. İyi. Beşiktaş'ı demin güzel gösterdi. O yüzden iyiymiş yani bir şey. Haydin, haydin. Topu daha kaptıramam. Bir kere aldım topu, daha kaptırmak istemiyorum. Tüh, gitti. Gel dostum. Bir şey yok. Düştü sadece adam. Kendisi düşmüştür. Ana yazmadı hakikaten bir şey. İyi. Koş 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 koş. Koşun dostum. Ya böyle adam olmaz olsun sizden ya. Böyle şey olmaz olsun. Bıktırdınız adamı. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyor muyuz? Hayır tabii ki de beş on dakika beş saniye falan daha bir oynayacağız. Sonra videomuzun sonuna geleceğiz. At. At at. Tamam. Koş. Arkadaşlar anladığınız üzere Beşiktaş yenildi. Yani bir şey diyemem ama o zaman videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.